Şöyle bir düşünelim. Bir imparatorluğu kurtarmak için onu ayakta tutan ne varsa hepsini yıkmak zorunda olan bir padişah. Kulağa ne kadar garip geliyor, değil mi? İşte bu Sultan II. Mahmud'un hikayesindeki o büyük, o inanılmaz çelişki. 19. yüzyılın başında Osmanlı tahtına oturduğunuzu hayal edin. Karşınızda her yandan dökülen, içten içe çürüyen bir devlet var. Ne yapardınız? İşte II. Mahmud'un her gün kendine sorduğu soru tam olarak buydu.
Evet, doğru duydunuz, cevap yıkımdı. Gelin şimdi Mahmud'un neden önce her şeyi yerle bir edip sonra yeniden inşa etmeyi başladığını adım adım inceleyelim. Bu bir reformdan çok daha öte bir şeydi. Bu bir devleti resmen baştan yaratma operasyonuydu.
İkinci Mahmut tahta geçtiğinde evet ünvanı padişahtı ama gerçekte gücü var mıydı? Pek sayılmaz. İmparatorluk öyle bir hale gelmişti ki merkezi otorite falan kalmamıştı. Herkes kendi bildiğini okuyordu. İşte o dönemdeki en büyük sorunlardan biri, belki de birincisi ayanlar. Yani bugünün diliyle söylersek bir nevi feodal beyler, savaş ağaları. Kendi bölgelerinde kral gibiydiler. Kendi orduları vardı, kendi vergilerini topluyorlardı ve padişaha zerre kadar saygıları yoktu. Mahmud'un da ilk işi bu ayanlarla uğraşmak oldu tabii. Ama onları karşısına alacak gücü yoktu en azından başta. O yüzden ne yaptı? Çok zekice bir hamleyle önce onlarla uzlaşıyormuş gibi göründü. Aslında tek amacı zaman kazanmaktı.
Tahta geçer geçmez kendisini destekleyen ayanlardan Alemdar Mustafa Paşa önüne Sened-i İttifak diye bir belge koydu. Bu, padişahın yetkilerini resmen kısıtlayan bir anlaşmaydı. Mahmut imzalamak zorunda kaldı ama o imzayı atarken aklında tek bir düşünce vardı. Şimdilik tamam ama zamanı gelince hepinizin biletini keseceğim.
Aslında bu Sened-i İttifak sık sık İngilizlerin meşhur Magna Carta'sına benzetilir. İkisi de hükümdarın gücünü sınırlıyor, soyluların haklarını tanıyor. Ama aralarında dağlar kadar fark var. Magna Carta İngiliz hukukunun temeli oldu, kalıcı bir ilke haline geldi. Bizdeki Sened-i İttifaksa Mahmut için sadece bir taktikti, güçlenene kadar oyalama taktiği.
Mahmut, zamanla ayanları bir bir ortadan kaldırdıktan sonra asıl ve çok daha tehlikeli düşmanıyla yüzleşti, Yeniçeriler. Hani o bir zamanların efsanevi ordusu var ya, işte o ordu artık devletin başına bela olmuş, yozlaşmış, sürekli isyan eden bir çeteye dönüşmüştü. İşte bütün felsefeleri buydu. Devlet ocak içindir. Yani biz devlet için değiliz, devlet bizim için var diyorlardı. Bu yüzden ne zaman bir padişah reform yapmaya kalksa, orduyu modernize etmeye çalışsa hemen kazan kaldırıp isyan çıkarıyor, hatta padişahları tahttan indiriyorlardı.
Mahmut biliyordu ki Yeniçeriler var olduğu sürece tek bir adım bile atamazdı ve onları ayanlar gibi yavaş yavaş teker teker yok edemezdi. Çözüm tekti ve radikaldi. Yeniçeri ocağını kökünden kazımak. İşte bu kararı Osmanlı tarihinin en kanlı günlerinden birini başlattı.
Tarihe hayırlı olay yani Vakayı Hayriye olarak geçen bu olay aslında bir fermanla ocağın kapatılması falan değildi. Bu resmen bir iç savaştı. Padişaha sadık topçu birlikleri, halk ve diğer askerler Yeniçeri kışlalarını topa tuttu. İstanbul sokakları adeta kan gölüne döndü.
Şimdi şu rakama bir bakın. 25 bin. Bu o dönemin İstanbul'u için akıl almaz bir sayı. Mahmud'un göze aldığı riskin ve bu işi bitirmekteki kararlılığının en net kanıtı bu rakam. O yüzden buna basit bir tasfiye denmiyor, topyekün bir imha deniyor.
Devlet propagandası da hemen devreye giriyor tabii. Binlerce insanın öldüğü bu korkunç olaya resmi tarihte Vakayı Hayriye yani hayırlı olay deniyor. Bu isimlendirme bile devletin bu yıkımın ne kadar zorunlu ve olumlu gördüğünün bir kanıtı.
İşte o iki büyük engel yani ayanlar ve Yeniçeriler ortadan kalkınca Sultan Mahmud'un önü tamamen açıldı. Yıkım bitmişti, artık inşaat zamanıydı. Ve Mahmud inanılmaz bir enerji ve hızla modern bir devletin temellerini atmaya başladı.
Bu tabloya bir bakın, değişimin boyutunu çok net gösteriyor. Yüzyıllardır imparatorluğu yöneten Divan-ı Hümayun'u lağvetti, yani kapattı. Yerine ne kurdu? Avrupa'daki gibi bakanlıklar, nazırlıklar. Sadrazam oldu başbakan, Reisülküttab oldu Dışişleri Bakanı. Bu sadece isim değişikliği değildi, bütün yönetim anlayışının değişmesiydi. Sonra bir ilkler fırtınası koptu. Bu listedeki her madde tek başına bir devrim gibi. Düşünün, ilk resmi gazete olan Takvim-i Vekai'yi çıkardı. Niye? Devlet ne yapıyor halk bilsin diye. Yeni orduya asker lazımdı, hop ilk modern nüfus sayımını yaptırdı. Devletin emirleri en ucra köşelere gitsin, istihbarat gelsin diye modern posta teşkilatını kurdu. Bunların hepsi modern bir devletin olmazsa olmazlarıydı.
Yıktığı her şeyin yerine anında yenisini koydu. Yeniçerilerin küllerinden Asakir-i Mansure-i Muhammediye adında yepyeni modern bir ordu doğurdu. Bürokratlara fes, ceket, pantolon giyme zorunluluğu getirdi. Bu sadece kıyafet meselesi değildi. Batılı, üniformalı bir devlet memuru tipi yaratma isteğiydi. Hatta işi o kadar ileri götürdü ki Yeniçerileri hatırlatan mehter müziğini bile kaldırıp yerine batılı bir bando kurdu.
Peki bütün bu yıkım ve inşa sürecinin sonunda II. Mahmut hakkında ne düşünmeliyiz? Bıraktığı miras gerçekten de hem çok karmaşık hem de çok tartışmalı.
Kendi halkı bile onun hakkında ikiye bölünmüştü. Bir kısım yaptığı batılı reformlar, devlet dairelerine kendi resmini astırması gibi şeyler yüzünden ona gavur padişah dedi. Ama diğer bir kısım da devleti yeniden düzenleyen o kadar çok kanun çıkardı ki ona adli, yani adaletli lakabını taktı. Aynı adama takılan bu iki zıt lakap bile onun ne kadar büyük bir dönüşüm yarattığını gösteriyor aslında. Ama günün sonunda onun en büyük mirası belki de yaptığı reformlardan ziyade o reformları mümkün kılan şeydi. Yani Yeniçeri Ocağı'nı ortadan kaldırarak kendisinden sonra gelecek Tanzimat gibi büyük modernleşme hamlelerinin kapısını sonuna kadar açtı. O yıkmasaydı belki de hiçbir şey inşa edilemeyecekti.
İşte bütün mesele bu soruda gizli. Acımasız bir zorba mıydı yoksa imparatorluğu kurtaran bir kahraman mı? Bu kanlı ve radikal dönüşüm devletin ömrünü uzatmaya gerçekten değdi mi? Bu sorunun cevabı sanırım hala tartışmaya açık.